Erling Haaland yüksek cüssesiyle korkutucu gözükebilir ama gerçekte çok sempatik bir isim. Manchester City'nin yükselen yıldızını golleriyle tanıyorsunuz. Fakat bilinmeyen de birçok yönü var. Özellikle Haaland'a karşı önyargılıysanız bu videoyu sonuna kadar izlemelisiniz. İyi seyirler. Şu anda Haaland'ın en büyük rakibi Kylian Mbappe. Bu ikili yeni dönemin Messi ve Ronaldo'su adeta. Doğal olarak da aralarında bir gerilim ve rekabetin olması bekleniyor. Fakat son duruma baktığımızda öyle bir durumun olmadığını görüyoruz. Norveçli futbolcu Mbappe hakkında saygı ve hayranlıkla sözler söyledi. Hatta bunun mümkün olmadığını bildiği halde Fransız oyuncunun Norveç için oynamasını dilediğini söyledi. Hepimiz böylesine saygılı rekabetleri çok seviyoruz. Öyle değil mi? Manchester City bundan 3-4 hafta önce Leeds United'ı 2-1 mağlup etti. Müsabaka 2-0 devam ederken 83. dakikada Foden'ın yerde kalması sonucu penaltı kazandı. Takımın penaltısı olan Erling Haaland 2 golü bulunan ve kariyerinde hat-trick yapmamış olan İlkay Gündoğan'a topu bıraktı. Aslında çok cömertçe bir hareketti. Bir forvet gol atmaktan başka ne ister? Adınız Haaland ise arkadaşınızın mutluluğunu da isteyebilirsiniz. Fakat İlkay Gündoğan topu direğe nişanladı. Penaltının kaçması sonrasında kenarda çok sinirlenen Pep Guardiola "Sen kullanmalıydın" sözleriyle tepkisini gösterdi. City, Chelsea galibiyeti sonrasında şampiyonluk töreni düzenledi. Yaşanan coşku sırasında Haaland'ı sevmek için bir nedenimiz daha oldu. Grealish maç sonunda röportaj verirken Haaland'ın samimi yaklaşımı ortamı iyice yumuşatmıştı. Hatta Grealish'in canlı yayınında ona şaka yollu küfür etmesi umrunda bile değildi. Haaland ve Grealish'in birlikte oynadıkları ilk sezonda yakaladıkları kardeşliği görmek ise keyif verici. Evet, Haaland'ın sert mizacı var. Bunu söyledik. Fakat kutlamalar sırasında takım arkadaşlarının çocuklarıyla ilgilenirken süper bir arkadaş canlısıydı. Kendi çocuklarına sahip olduğunda harika bir baba olacağından yana şüphemiz yok sanırım. Sadece çocuklarla arası iyi değil. Aynı zamanda birçok insanın görmezden geldiği kulüpte çalışan personelle de arası oldukça iyi. Örnek vermek gerekirse Manchester City şampiyon olduktan sonra bu zaferi kutlamak için bir yere gitti. Haaland gelir gelmez otobüs şoförüyle el sıkıştı. Araçtan iner inmez de güvenlik görevlilerini eski bir dost gibi selamladı. Kendisi süperstar olabilir ama insani yönü tamamen bizden biri gibi. Bu adamı sevmeyelim de ne yapalım şimdi? 2020-2021 sezonunda Erling Haaland Borussia Dortmund formasını terletiyordu. Bundesliga'nın son haftasında Borussia Dortmund evinde Bayer Leverkusen'i 3-1 yenerken Erling Haaland müsabakayı 2 golle tamamladı. Hakem Manuel Grafe de kariyerinin son maçını yönetiyordu. Deneyimli hakemin en büyük isteği de maç sonunda Erling Haaland'ın formasını eve götürebilmekti. Tabi böyle bir talep gelince golcü futbolcu da Manuel Grafe'yi kırmadı. Hatta formaları değiştirdikten sonra hakemle fotoğraf çekilmeyi de ihmal etmedi.
Ayrıca bir Şampiyonlar Ligi gecesinde Manchester City ile oynanan maç sonrasında yan hakem Haaland'dan sarı kartını imzalamasını istedi. Dortmund o gün maçı kaybetmiş olsa da Haaland yine de yan hakeme imza vermeyi ihmal etmedi. Herkes bu imzanın ne amaçla alındığını merak etmeye başlamıştı. Gerçekler ortaya çıktığında ise otizmli insanlara yardım etmek amacıyla para toplanıyordu. Haaland'ın imzaladığı sarı kart da açık arttırma yöntemiyle satışa sunuldu. Dortmund döneminde birçok jest yaptı. Bunlardan en sonuncusunu da Manchester City'ye gitmeden günler öncesinde gerçekleştirdi. Takımdaki her oyuncu için Rolex saat aldı. Yani takım arkadaşlarının tamamına. Bu da 33 kişi demek. Ayrıca kulüp çalışanlarını da unutmadı. Onlara da giderken veda saati hediye etti. Aldığı saatlerin tamamı ona 1 milyon dolara mal oldu ama umurunda değildi. Bunu gerçekten de sevdiği insanlar için yapıyordu. Haaland çok tatlı ve cana yakın bir insan olmasının yanı sıra komik de bir kişiliği var. Maç sonrasında kendisini birçok kez röportaj alanında görüyoruz. Çoğu zaman ya muhabirleri zor durumda bırakıyor ya da sorulara komik cevaplar veriyor. Sayısız kez hat-trick yaptığı maç topları için "Onlar benim kız arkadaşım, her gün onlarla beraber yatıyorum" demesi gibi. Erling Haaland, Manchester City'ye transfer olduğu ilk günlerde Manchester sokaklarında tek başına gezerken görüntülendi. Bir taraftar ona Manchester'ın yanlış tarafında olduğunu söyledi. Maviler yerine kırmızılara, yani Manchester United kulübüne katılması gerektiğini ifade etti. Haaland ise taraftara dönüp sakince onları sevdiğini söyledi ve yoluna devam etti. United taraftarının buna gülüp geçtiğini tahmin etmek çok da zor olmasa gerek. Erling Haaland'ın rakiplerine karşı avantaj sağlamak için ilginç bir beslenme tekniği var. Norveçli futbolcunun beslenmesi A vitamini gibi yüksek mikro besinler olan inek kalbi ve karaciğeri gibi sakatatları içeriyor. Haaland kendisiyle ilgili yapılan bir belgeselde yeme içme düzeniyle ilgili dikkat çeken şu açıklamayı yapmıştı. Diğer insanlar kalp ve karaciğer yemiyorlar ama ben vücuduma iyi bakma endişesine sahibim. Mümkün olduğunca yerel ve kaliteli yemek yemek en önemlisi. İnsanlar et yemenin kötü olduğunu söylüyor ama hangi etten bahsediyoruz? Fast food dükkanlarındaki etlerdense kalp ve karaciğer yemeyi tercih ediyorum. Kalp ve karaciğer, B vitamini, demir, fosfor, bakır ve magnezyum açısından zengin süper besinlerdir. Ayrıca Fenerbahçe formasını giyen Norveçli Joshua King, hiç kimsenin onun kadar yemek yediğini görmedim. O ayı gibi yer sözleriyle Haaland'ın ne kadar iştahlı bir oyuncu olduğunu da söylemişti. Bir canavar olarak tanımlanan Haaland, maç öncesi ve sonrası fitness rejimine de özel önem veriyor. Hatta vücudunun iyileşmesine yardımcı olmak için de evinde 50 bin sterlinlik bir kriyo odası da var. Cristiano Ronaldo da kendisini üst düzey formda tutabilmek için benzer bir teknolojiyi kullanıyor. Hazne, hipotermi ve donma dahil olmak üzere ciddi sağlık risklerini önlemek için en fazla 5 dakika kullanılabildiğini de söyleyelim.
Defans oyuncuları olabildiğince Haaland'a yakın oynamaya çalışıyorlar. Norveçli futbolcu da savunma oyuncularından uzaklaşabilmek için onları çimdikliyor. Profesyonelce gollerini atan Haaland profesyonelce de çimdikliyor. Brentford'un savunmacısı Ben Mee'ye göre Haaland saha içerisinde sürekli itişip kakışan ve aynı zamanda çimdikleyen birisiymiş. Kendisi de bunlardan nasibini almış olsa da aldırış etmediğini söylüyor. Belki de Haaland'ın başarısının sırrı çimdikleme tekniğindedir. Şampiyonlar Ligi'nde Bayern Münih ile Manchester City eşleşmesinden İngiliz ekibi Haaland'ın büyük katkıları sonucunda sahadan galip ayrılmayı başarmıştı. Rakibi Goretzka ise Erling Haaland hakkında ilginç bir iddiayı ortaya attı. Goretzka, Haaland'ın futbola veya rakibe hiç saygısı yok. Son maçta ne zaman yanına gitsek osurdu. Hem de birçok kez dedi. Everton savunmacısı Yerry Mina'nın yüz ifadesi de bu söylenenleri doğrular nitelikte. Oyun oynamayı kim sevmez ama herkesin kendine göre zevkleri var. Satranç sevmem, seven arkadaşlarım var. Erik Botheim mesela satrancı sever ama niye sevdiğini anlayamıyorum. Satranç oynayacağıma oturur, bir saat PlayStation oynarım. Daha keyifli. Satrancı Martin Odegaard'a sorun, o da seviyor. Haaland'ın uyku konusunda takıntılı olduğunu söyleyelim. Bu durumu hayattaki en önemli şey olarak da nitelendiren Haaland, uyku rutinlerini mükemmelleştirmek için de çalışıyor. Doğal ışıktan ve dijital ekranlardan yayılan yüksek enerjiyi engelledikleri için uyumadan önceki saatlerde turuncu renkli mavi ışıklı gözlükler takıyor. Uyumaya 22 ve 22.30 arasında başlıyor ve elektronik cihazlar bu saatlerden çok önce kapatılıyor. Haaland'a çoğu zaman ulaşılamıyor. Telefonu dikkat dağıtmaması için de çoğu zaman sessiz modda kullanıyor. Bazı insanlara göre bir partide en önemli şey müzik ve insanlar değildir. En önemlisi yemektir. Evet, yanlış duymadınız, yemek. Şampiyonluk kutlamasındayken Kyle Walker müziğe odaklanırken Haaland'ın aklındaki tek şey yemekti. Bu yüzden de biraz et almak için mutfağa gitti. O sırada tezgahın arkasına geçip kendisine hizmet eden personellere birkaç dakika yardım etti. Hem çok büyük golcü hem de işçinin, emekçinin yanında. Böylece videomuzun sonuna geldik. Videomuzu buraya kadar izlediyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Erling Haaland hakkındaki yorumlarınızı da bizimle paylaşabilirsiniz. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.